Siz eğer yoksulluk, yani sosyal desteğe hak temelli bakmazsanız, çocuk hakları temelli, insan hakları temelli e, bir sosyal destek olmazsa bu sadece yoksulluğun çoğalmasına e, neden oluyor ve her yıl işte bakanlık e, rakamlar açılıyor. Şu kadar daha fazla sosyal yardım verdik. İşte bu sene bu kadar daha fazla sosyal yardım verdik. İşte bu sene şu kadar çocuğa yardım ettik falan. Bu kadar yaşlıya. Bu şeyi gösteriyor, yani yoksulluğun ne kadar çoğaldığını. Bunun en önemli nedeni işte bütün bu çalışmalara hak temelli, e, haklar temelinden bakmaması, çocuk hakları temelli bakmaması. Biraz önce söylediğim gibi yani mesela UNICEF'in bir araştırması işte okul yemeği kız çocuklarında yüzde yirmi anemiyi azaltıyor. Okul devamlılığını sağlıyor, okul terkini e, azaltıyor, çocuk işçiliğini e, azaltan bir durum. Mesela bu sadece bu. Bu ne demek? Kaynağın aslında devlete geri dönmesi e, demek. Yani bu nedenle aslında yoksulluk çoğalmaya devam ediyor. Yani e, buralara kaynak harcayacaklarına işte daha fazla rezidanslar, daha fazla A V M'ler, daha fazla ormanı, suyu imara açmak.